Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için yepyeni, en güzel, en özel görüntülerle yeni bir sizlerle beraber arkadaşlar. Özge Yağız'dan yeni görüntüler gelmeye başladı ve İçimizden Biri dizisinin setinden özel görüntüler paylaşan ve güzel paylaşımlar yapan güzeller güzel oyuncumuz şimdi de Bora Akkas'la birlikte, partneriyle birlikte güzel bir yepyeni bir paylaşım yaptı. İçimizden Biri dizisinin setinden çekimler sırasında paylaştığı Adem ve Havva karakterine can verecek olan oyuncularımızın muhteşem görüntüleri gelmeye başladı ve bu özel görüntüleri Ortaya Karışık kanal olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizlerin de kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı çok isterim arkadaşlar. En güzel, en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.